Ranch Simulator'a başlarız. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk kardeşim.
Hadi şimdi öğrenme şeyine bastım ben. Evet, çiftliğimize hoş geldiniz. Wow, buraya ne la böyle? Oğlum bizim böyle yapı mı varmış? Tavan arası sana yardımcı olacak bir şey, birkaç eşya bıraktım. Ne inancım tam. Büyük babandan sevgilerle. Evet, tavan arası diyor. Tavan arası nasıl çıkacağız?
Şey burası değil. Şu evin tavan arası.
Evin mi?
Ben şurada kaydediyorum oyunu.
Dur bakayım burada.
Uyuyorum uyuyorum.
Bu ne oğlum?
Bunu tamamlayacağız şimdi. Şimdi birazdan görevini verecek herhalde.
Evet, evimiz bura.
Hı hı.
Burada bir kulübe tarzı bir şey var.
Yıkık dökük.
Bu ne oğlum? Büyük baba sen niye böyle bıraktın lan?
Nereden gideceği bilmiyorum. Bir şurayı deneyeyim. Radyo, radyo çalışmıyor.
Radyoda ne var?
Gel tavan arasına.
Tavan arasına çıkalım gel. Bir adet silahımız var.
Oy.
Paramız var.
Para da var.
Şunu okuyalım.
Bir de mektup.
Bu altı patları al çünkü ormanda başına bela açabilecek evet, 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 aşağı yok.
Birçok.
Birkaç. Biraz para ve mühimmat bıraktım. Ayrıca arabada ihtiyacın olacak. Çiftliğin girişindeki garaja eski bir U T V var. Evet, gördük onu. Sağ olasın. Şimdi tekerlekleri bulacağız. Gel gidiyoruz. Geri çık.
Bak koltuğun birini aldım.
Goza, você goza. Bota que bota que bota que bota que bota que bota que bota bota que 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 bota.
Chama suas amigas pra putaria rolar. Chama, chama suas amigas pra putaria rolar. Então vem naquele pique, ela vai descendo, faz a pressão. Vai descendo, faz a pressão.
Alalım mı benzin var mı?
Benzinliğe ulaşıldı diyor.
Benzinliği bul diyor zaten. Aynen benzinliğe gideceğiz.
Aynen. Yakıt tabancası çıkarıyorum.
Onlar direkt geldi falan zaten. Kanka al bunu göster.
Oğlum bunları biliyoruz zaten ya. Oğlum bunu yapmasam mıydı? <laughs>
Şu şeyi de ben, benzin de dolduracağım.
Ama yeter. Yeter oğlum, çok doldum orayı.
Tamam şunu da doldur. Tamam al.
Şimdiki emlakçıyla konuş diyor. Emlakçıya git bakayım.
Goza, você goza. Bota que bota que bota que bota que bota que bota que bota bota que bota que bota que bota que bota que bota que bota.
Hoşça kal. Kendine iyi bak. Ölme öldürtme.
Ben şeye girdim lan.
Gir hadi gir.
Ah, çok iyi bir cırtlak flank yapacağım. Oğlum bizim hem paramız
Heh.
şey yapıyor. Artıyor görev yaparak. Gel.
Mavi mi boyadın? Evet.
Burada açıyor uğraş. Bak güzel oğlum. Mavi iyidir. Ne uğraydık lan.
Sonra.
Oğlum.
Tüm mağazalar iş yapabileceğini.
Şimdi eşyaları satın al. Balta, levye, ucuz masa testeresi.
Bak şimdi ne alalım biliyor musun?
Görev balta, levye bir de ucuz masa testeresi almak zorundasın.
Balta levye mi alalım? Tamam. Ucuz masa testeresi.
Aynen. Tamam. Şimdi markete gidelim.
Satıcıyla konuş.
Ormana girmek zorundasın.
Yes! Goza, você goza. Bota que bota que bota que bota que bota que bota que bota bota que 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 bota.
Chama suas amigas pra putaria.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Konuşmayı sonlandır.
Tamam, iki tavuk aldım. Yumurta sepeti de aldım.
Horoz aldın mı?
Horoz almadım. iki yüz elli lira oğlum. Dur, horozu da siyah alak. üç yüz altmış lira oğlum, paramız bitiyor lan. Neyse hadi öyle valla. Beyaz aldım öbürlerinde.
İyi güzel. Siyah beyaz güzeldir.
Şimdi daha da uçacağız değil mi? Böyle bir araba kullan. Ah lan. Çok konuştuk. Kümes niyeti olan akla şunu.
Dur bakayım.
Ha? Oğlum yıkık.
Kümesimiz var mı?
Yıkık dökük harabe la bura. Ha ya, gösteriyordur.
Gel şurada bir şey var. Ha burada yem var, onu gösteriyor. Dur. Kanka şu tavuğu bir alsana.
Lan oğlum yere niye bırak? Daha Dur bakayım.
Bak şuraya bir şey yapacağız. Ala, alana yem dök diyor. Kanka şuraya yem ya da şey yapsak ya ya.
Alana yem dökeceğim. Dur aldım şeyi.
Şu tavuk çift şey yapak. Kümes yapak kanka. Küçük kümesten on beş tane kalas istiyor.
Dur şunu.
Yapayım mı?
Tamam bir hemen yapalım onu aynen. Boşu boşuna şey yapmıyor.
Dur bakayım.
Tamam onu koy. Onu nasıl koyduk lan?
Kanka e, inşaata gelin, oradan buradan koyuyor.
Yeter.
Wait for me, I'm not far behind. I know that I can change, remembering all of those nights beneath the window frame. Don't know why we keep going round and round in the same place.
Ettim.
Tamam.
Şunları da şey yapak. Şurada durur. Şimdi onun içine onun içine şey yap.
Alana yem dökeriz.
Yemlik ya, suluk yap.
Evet yemleri doldurdum. Gelin oğlum. Aa yere düştü tabii. Geç kızım.
Oğlum alana yem dök olmadı. Görev.
Alana yem dök olmaz çünkü içine döktük.
Ne alaka ama? Yere dökecektin kanka.
E ben sana dedim.
Ben dedim aslında sen dinlemedin.
Şeyin içine dökersin dedim. on sekiz dolarımız var.
O zaman yem alıp geleceğiz.
on sekiz dolar alınır mı oğlum? Gidip kalas satak bari. Gel şu kalasları satak. Hadi sür.
Goza, você goza. Bota que bota que bota que bota que bota que bota que bota bota que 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 bota.
Chama suas amigas pra putaria rolar. Chama, chama suas amigas pra putaria rolar.
Oğlum la parasızlık çok kötüymüş la.
<laughs> Dök kanka tam ortaya dök. Tavukları getiriyorum hacı. Tavuklar şunları bir yesin hacı.
Yerden gel.
Getir şuraya. Yiyin lan şunu.
Kova bulundu diyor.
He şurada.
Oğlum bu hayvanlar kaçmasın bir de. Bak kaçıyorlar. Bunu da bulduk. Herhangi bir yere kurulmuş su deposu. Hmm.
Kanka normalde böyle olmuyordu. Bunu direkt altına geliyordu. Şimdi ne diyor? Tavan arası yıkıldı. Hadi yıka, yıkma geçiyoruz. Şunları bir kapat.
E.
Kalır orası öyle Minecraft gibi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Aha zemine koydum kanka.
Oh. Aa, oğlum para aldık la iyi.
Güzel, yedi yüz elli paramız daha geldi.
Şu otopark falan.
Kanka şimdi biz kafamıza göre takılabiliyoruz mu? Eyvallah.
Şimdi artık takılabiliyoruz. Eyvallah.
Kanka kuyuyu nereye koyalım mesela?
Emir. Kuyu yapalım mı? Dur. Kuyu nereye yapsak? Güzel soru. Şunlar ne mesela? Şunları kaldırak mı? Bunlar ne oğlum?
Bilmiyorum ki. Bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. O zaman bastır.
Dur. Böyle kalsın. Aa, bunu kaldırak mı? Kaldırdım gitti.
Hadi gel uyuyalım. Gel.
Geliyorum. <laughs> Ben uyuyabiliyor muyum lan buraya? Good morning.
Kanka.
Tavuklardan şimdilik pokunu temizleyeceğiz.
Kanka markete git. Ya bal işine gireceğiz ya da tarla.
Al. Bal işine bir bakalım bir.
Tarla sanki balı arı bulmak gerekiyor. Arıyı biraz zor buluyorsun.
Hmm. Ya bir dur la.
Tamam şimdi ormanda gez kanka. Şey yapalım. Bal bulalım. Şey arı bulalım.
Médico fosse com talento, estou ofegante, você percebendo. Fátima trata essa puta safada. Quero jatada de leite na cara, mas calma aí, não goza agora. Quero você socando minha chota. Bota que bota, bota que bota. Quando eu gozar você goza. Bota que bota que bota que bota que bota que bota que bota, bota que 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 bota.
Chama suas amigas pra putaria rolar. Chama, chama suas amigas pra putaria rolar. Então vem naquele pique, ela vai descendo, faz a pressão. Vai descendo, faz a pressão. Vai descendo, faz a pressão. Preguiçosa com a porra da tcheca na piroca no cafetão. Preguiçosa com a porra da tcheca na piroca no cafetão. Preguiçosa com a porra da tcheca na piroca no cafetão. Preguiçosa com a porra da tcheca na piroca no cafetão.
D J Paulo Diniz.
Relíquia da sacanagem.
Médico fosse com talento, estou ofegante, você percebendo. Fátima, trata essa puta safada. Quero jatada de leite na cara, mas calma aí, não goza agora. Quero você socando minha chota. Bota que bota, bota que bota. Quando eu gozar, você goza. Bota que bota que bota que bota que bota que bota que bota. Bota que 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 bota.
Chama suas amigas pra putaria rolar. Chama, chama suas amigas pra putaria rolar. Então vem naquele pique, ela vai descendo, faz a pressão.
Kovanı nereye koyuyoruz? Ha, tam şuraya koyayım mı?
Olur olur aynen oraya bak.
Ha, şunu şöyle koyayım.
Bunlar bağda kalmış ya.
Bir de bağ süzme makinesini de şuraya koyayım. on beş tane kalas getirsene kanka. Ya da ben alayım kalasları.
Oğlum
Metalleri koysana sen.
bu, bunlar ne yapıyor?
Hacı salak mısın, şunu yapamadım mı?
Oğlum bunlar uyuyor olarak gözükmüyor lan.
Tamam koydum kanka.
Akşam oldu ahali. Neyse hadi gel yatak, bunlar baga girdi herhalde.
Koydum hacı şeyleri. Şu feneri de kapat.
Neylere?
Arıyı.
Nasıl koyulduğunu ben göremedim. Şerefsiz.
Yesinler abi.
Tam birinci bölüm böyle dursun ya. Birinci bölüm böyle bitirelim. Birinci bölümde ne yaptık? Çiftlik, çiftliği şeyi yaptık. Tavuk çiftliğini yaptık.
Tavuk yaptık, arı yaptık.
Denemez ya, tavuk yaptık, arı yaptık. Bir sonraki bölümde bakalım ne yapabiliriz. Lan oğlum nasıl uçtun lan?
Ben havadayım değil mi?
Kapıyı açtı. Havadasın ha. Uçuyorsun. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs>